Alo.
Efendim Mia'm.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum be. Son attığı bir fotoğraf var. Onu da açsana.
Buyur abi.
Gitme, kal, kal, kal.
Ben artık söz vermiyorum Mia. Affet beni, olur mu? Söz veremiyorum.
Ama geleceksen gidebilirsin. Gelmeyeceksen gidemezsin. Bırakmıyorum. Ben seni korurum, sen merak etme.
Ya beni nasıl koruyacaksın Mia? Bir korusana. Şu an buradan geldiler. Ellerinde tüfekler, tabancalar. Nasıl koruyacaksın beni?
Ee, önüne geçerim.
Ya benim...
Teşekkür ederim. Kıyafetçiye gidelim.
Bir şey söyleyeceğim. Şuradaki benzincinin oradaki kişi kim?
Biri var orada.
Üst taraf yatak odası belli ki.
Evet, ben ne yazık ki orada yatamayacağım.
Sırayla ama öyle konuştuk.
Ya ben kıyamayacağım, sen yat diyeceğim yani.
O zaman ikimiz de salonda yatacağız çünkü ben de kıyamam.
Memnun oldum bu arada.
<laughs> Ben de memnun oldum.
Onu sana öğretirim bir... O bir dakika bir dakika gel bakayım.
İpucu veriyorum sana.
Şimdi yalnız başına oturan bir sevdiğim var.
Çok tatlı.
Ulan Mia'm dayan lan dayan.
Benim sarı yok.
Ya bu
Sarı vurulmuş. Ben ona resmen aşığım.
Efendim Mia'm.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.